Adın ne demiştin?
Adım Jordan Belfort.
Jordan, değerli pay hisselerinden ne kadar kar elde ettin?
Yüzde bir kar ederim ya da ettim diyeyim, öyle işte.
Borsa dışı piyasalarda yüzde elli.
Yüzde elli mi? Yüzde elli komisyon mu?
Evet.
Ne için?
Hizmetlerimiz için fiyat yükseltmeliyiz.
Bir dakika, yani on bin dolarlık hisse satsam komisyonum beş bin dolar olacak, öyle mi?
Bu hisseye değer on bin dolarlık hisse satarsan şahsen sana bir güzellik yaparım. Umarım gerçekleşir. <laughs>
Merhaba John, nasılsın bugün? Birkaç hafta önce şirketime muazzam yükselme potansiyelinin yanı sıra çok küçük azalma riski bulunan angarya hisseleri hakkında bilgi isteyen bir kart göndermişsin.
Evet, ben göndermiş olabilirim.
Tamam, süper. Aramamın nedeni şu ki John, bugün bir şeyle karşılaştım. Son altı aydır gördüğüm belki de en iyi şey. altmış saniyen varsa seninle paylaşmak istiyorum, tamam mı? Zamanın var mı?
Evet, dinliyorum.
Şirketin ismi Aerotyne International, Midwest'te ileri teknoloji firması. Askeri ve toplumsal amaçlı kullanılabilecek yeni nesil radar dedektörleri konusunda patent onayı alması an meselesi. Anlıyor musun? Şimdi şu an John, şu an hissesi kağıt başına on sentten işlem görüyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, bu arada analiz uzmanımız daha sonra bu hissenin acayip artış göstereceğini söylüyor. Senin karın sadece altı bin dolarlık yatırımla altmış bin olacak.
Tanrım, bu benim ipotek borcum.
Kesinlikle bu borcunu ödeyebilirsin.
Bundan nasıl emin olabilirim?
John, sana bir konuda söz verebilirim. Bu pazarda bile müşterilerimin beni kazandıklarımla yargılamalarını asla istemem. Onların beni kaybettiklerimle yargılamalarını isterim. Zira pek kaybetmem. Aerotyne'ın durumu tüm teknik faktörlere dayanıyor John. Amacımız hep birlikte malı götürmek, anlasana.
Pekala, dört bin yatıracağım.
dört bin kırk bin hisse demek John. Ben şimdi bu ticarete kenetlenip tam doğrulamanın ardından sekreterimle sana dönüş yapayım. Uygun mu John?
Evet, uygun.
Harika. Hey John, güvendiğin için teşekkür ederim. Yatırımcılar Merkezi'ne hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Nasıl yaptın bunu?